Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. dört beş gündür video atamıyordum. Kusura bakmayın, uzun bir zaman oldu video atmayalı. Birkaç sağlık problemlerim vardı. Özellikle sesimde böyle bir problem vardı. O yüzden video çekmek istemedim. Biraz uzun bir ara oldu. Evet, dört beş gün bizim için uzun bir ara. Şu videoları atarım, şu videoları hazırlarım diyordum ama maalesef yapamadım hani sizler için. O yüzden de hemen sizler için bir video yapmak istedim. Kusura bakmayın öncelikle. Elimden geldiğince Path of Exile ikinin yeni duyurularını paylaşmaya çalışıyorum. Path of Exile iki gene geçen hafta normalde bu hafta çoğu şeyi paylaşacağını söyledi ama hiçbir şey paylaşmadı. Yani ne bileyim bir boss dövüşü paylaşıyor, ne bileyim bir bakıyorsunuz art görseller vesaire paylaşıyor ama en ufak bir şekilde yirmi iki tane yeni ürün gelecek. Onlar hakkında en ufak bir şey söylemiyor. Yeni unique'ler gelecek dediler. Onlar hakkında en ufak bir şey söylemiyor. Umarım sıfır nokta iki nokta bir patch'i ertelenmez diyeyim. Ve yakında Path of Exile bir de geliyor. Onun hakkında da videolar yapmayı düşünüyorum. beşinde arkadaşlar live stream olacak. beşinde de sizler için bir çekiliş var. dört kişiye Path of Exile iki hediye edeceğiz. Path of Exile bir lansmanına hepinizi bekliyorum. beşinde gelin arkadaşlar, akşam beraber izleyelim. Canlı yayında olacağım. Twitch'te çekilişi de canlı yayında yapmayı planlıyorum. beşinde hepinizi bekliyorum. Bu videoda ise Path of Exile ikide daha erken, keşke daha erken bilseydim dediğim beş tane şeyden bahsedeceğim sizlere. Fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun. Bu tarz videoların çekilmesine ve sizlere ulaşmasına vesile olan sponsoruma da değinmek istiyorum. Ardından keşke daha erken bilseydim dediğim beş şeyi anlatmaya başlayalım. Path of Exile ikiyi Türkçe oynamak için bu programı kullanabilirsiniz. LagoFast, PoE iki dahil olmak üzere birçok oyunda ping ve F P S droplarını ortadan kaldıran bir oyun V P N'i. LagoFast'ı resmi web sitesi üzerinden indirip kaydolduktan sonra açılan pencereden Path of Exile bölümüne gelip oyunu boostlayarak tüm ayarları sisteminize en optimal hale getirebilirsiniz. Ayrıca oyunda ping ve lag gibi sorunlar da yaşıyorsanız LagoFast'in sunucu seçme bölümünden size en yakın bölgeyi seçerek daha akıcı bir oyun haline getirme şansınız da var. Bununla birlikte Translation Tool ile oyunu Türkçe yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Path of Exile iki detaylı bir oyun ve daha kolay anlamak için Türkçe dil desteğini kullanabilirsiniz. Ayrıca Loot Filters bölümünden güncel Loot Filter yükleyebilirsiniz ve istediğiniz zaman da kaldırabilirsiniz. LagoFast istediğiniz oyunu boostlarken aynı anda Discord'da da erişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca LagoFast'in Game Ad bölümünden Steam üzerinden ülkemizde henüz görüntülenmeyen oyunlara da erişebiliyorsunuz. Eğer bir konsol oyuncusuysanız da LagoFast Box sayesinde P C, Xbox ve Switch konsollarında da LagoFast'in tüm nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz. LagoFast'ı satın almadan önce bir gün ücretsiz kullanabiliyor ve memnun kalırsanız da size en uygun planı seçip satın alabilirsiniz. Olive altmış bir kodu ile de yüzde otuz indirimden yararlanmayı unutmayın. Link açıklama bölümünde. dört kişiye Path of Exile iki hediye edeceğiz arkadaşlar. beş Haziran'da, yani iki gün sonra Canlı yayında bekliyorum hepinizi. Öncelikle bir Path of Exile ikide bazı aktlarda böyle bir görevler var lan. Nereye gideceğim, ne yapacağım, hani şuradan şunu öldürmem gerekiyor mu, bunu öldürmem gerekiyor mu gibi kısımlar var. O konuda çok güzel bir çözüm var arkadaşlar. Path of Exile iki için hazırlanmış Türkçe bir kaynak var. Bu Türkçe kaynaktan aktlarda yapmanız gereken her şeyi yapabilirsiniz. Buradan görebilirsiniz. Türkçeyi seçiyorsunuz buradan geldiğinizde. Örneğin Act birde hangi nereye gideceğim, ardından sonrasında nereye gideceğim, yani nereye gitmem lazım, özellikle kaçırmamam gereken bazı gizli görevler var ve bazı almanız gereken ödüller var. otuz spirit gibi veya artı pasif puanı gibi. Bunları nasıl alacaksınız, nereden alacaksınız, her şeyi burada görsel olarak ve yazısal olarak da her şeyi anlatan bir site var. Bu siteyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Campaign yaparken çok yardımcı olacağını düşünüyorum sizlere. Ben açıkçası bayağıdır kullanıyorum. Hani zaten bir üç dört act yaptığınızda, üç dört kere act yaptığınızda artık ezberlemeye başlıyorsunuz ve burada kısa kısa anlatması çok faydalı oluyor. Bu siteyi kullanabilirsiniz öncelikle campaign yaparken. Ve bir diğer olay ise campaign'de fark ettiğinizde mesela burası parlıyor fakat burası parlamıyor. Üstünde çarpı var. Bu, bu görevi yaptığınız anlamına geliyor. Bu ise yapmadığınız anlamına geliyor. Peki altında da hemen özel bir ödülü varsa bunun ayrı bir şekilde yazacak. Örneğin mesela burada ne yazıyor? Altta artı otuz spirit var. Yani özel bir ödülü var bunun ve bunu yapmışım ben. Ama mesela bunun özel bir ödülü yok. Bunu yapmamış gibi buradan bakabiliyorsunuz. Haritadan da anlaşılabiliyor. İkinci göstereceğim şey ise bir site oluyor arkadaşlar. Bu sitede genel olarak ekonomiyi görüyoruz. Örneğin mesela şu an bir divine ne kadar veya efendime söyleyeyim şu ürünlerden en pahalı ürünler nedir? Hocam ürünleri tutuyorsun, bak gördünüz mü? En pahalı ürünleri size direkt sıralıyor. Örneğin Alacrity ürünü neymiş? dört yüz doksan sekiz exaymış gibi. Sayılar bazen hatalı olabiliyor. Hani sürekli bir güncelleme olmuyor yani günde bir. Ve biliyorsunuz ki Path of Exile iki ekonomisi sürekli bir değişim halinde. Ve buradan genel olarak hangi ürün para ediyormuş, hangi ürün para etmiyormuş. Özellikle filtre ayarlarken ben buradan bakıyorum. Hani bunlar değersizmiş, bunları kapatayım diyorsun. Veya bunlar değerliymiş, bunları açalım kafasında takılabiliyorsunuz. Gayet güzel. Örneğin en pahalı talismanlar. Bak Rabbit talisman varmış pahalı olan. Esanslar, en pahalı esanslar. Essence of Horror varmış otuz altı Divine. Sonrasında Soul Core'lar. Gördüğünüz gibi kaba en pahalısı. Diğerleri biraz daha az gibi gözüküyor. Buradan genel olarak Path of Exile iki piyasasını takip edebiliyorsunuz. Örneğin mesela en pahalı armor neymiş? Temporalis bak bin iki yüz var. Sonrasında Tabula Rasa'ymış Divine diye böyle böyle gidiyor. Sonrasında en pahalı Flask ne kadar? Gördüğünüz gibi Charm'larda Flask slotuna girdiği için Rite of Passage sekiz yüz kırk Divine olarak gösteriyor. Felaket charm. Gördüğünüz gibi burada çoğu şeyi fark edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Genel olarak piyasaya ana, ana bir şekilde hakim olabiliyorsunuz. Tek tek aratmaktansa buradan görebiliyorsunuz. Sadece buna da yaramıyor bu Poe Scout. Bir de ayrıyeten Change nokta org kısmı var. En güzel kısımlardan bir tanesi bu. Örneğin bir beyaz iteme siz Orb of Chance atarsanız onun Unique'e dönüşme ihtimali var. Fakat öyle her Unique'e dönüşmüyor. Mesela Short Bow atarsanız Quill Rain'e dönüş. Ama farklı bir bow atarsanız farklı bir unique bow'a geç. Bu yüzden de buradan görebiliyorsunuz. Örneğin mesela buradan price değil de unique price seçiyorsunuz. En pahalı, yani kesinlikle kaçırmamanız gereken Orb of Chance'leri buradan görebilirsiniz. Örneğin mesela ben de filtre hazırlarken buna göre hazırlıyorum. Bakıyorum burada Stellar Amulet en pahalı unique'lerden birini oluşturuyor. O zaman ne yapalım? Stellar Amulet'in beyaz beyaz Stellar Amulet'i filtremizde açalım diyorum. Veya Jade Amulet'i açıyorum. Neden? Defense of Destiny pahalı. Veya Power Ring'i açıyorum. Neden? Snake Pit Ring'i pahalı. Gibi gibi bu şekilde bakabiliyorsunuz. Örneğin Tribal Mask bu açılabilir. Neden? Vertex diye bir kafalık oluşturuyor. Bu da yedi Divine gibi buradan çok rahat bir şekilde bakabiliyorsunuz artık. Bir diğer göstereceğim program ise Path of Building programı. Bu programı zaten videoda anlatma abi. Tek buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu program genel olarak D P S'imizi görmeyi yarıyor ve itemlerin trade linklerini oluşturmanızı yarıyor. Örneğin nasıl yapısıyla? Buradan nasıl trade link oluşturacağız? Burada ufak göstereyim ama detaylı bakmak için bu videoyu izleyebilirsiniz. Örneğin Olivianna'nın zengin versiyon Blood Mage'ine bakıyoruz. Şimdi giriyoruz buraya. Ben bunun trade linklerini oluşturmak istiyorum. Nasıl yapacağım hocam? Hemen giriyorsunuz PoE iki Ninja Pop. Ardından buradaki sağdan hani bu programı kur-, kurmanız gerekiyor tabi uygulama için. Sonrasında geliyorsunuz, bu programı kurmayı da göstereyim. PoE iki Pop yazıyorsunuz. Buradan en üstteki linke tıklıyorsunuz. Aşağı indiriyorsunuz hocam. Setup dosyası var. Setup dosyasını indiriyorsunuz. Next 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 diyerek kuruyorsunuz. Kurduktan sonra ise örneğin mesela PoE iki Ninja programına geldiniz. Burada diyor ki import code for Path of Building. Sonra şuradaki Open in Path of Building kısmına tıklıyorsunuz ve buradan açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ayrı bir program olarak açıldı. Sonrasında itemlere geliyorsunuz. Burada trade for this item tık. Hemen geliyorsunuz. Örneğin ben mesela eldiven arıyorum. Bu build tak. Görüyorsunuz hemen burada giriyorum. Ne kadarlık olsun minimum? Yani kaç para olsun? on divine'lık olsun hocam. Fazla pahalı olmasın. Veya beş divine'lık diyebiliriz. Benim bak o kadar param var. Gördüğünüz gibi trade linkini oluşturdu. Sonra kontrol artı sol klik yapıyorum ve siteyi aç. Direkt mesela herhangi bir build'in eldiven linkini oluşturabiliyorsunuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi itemlerin trade linki oluştu. Buradan geliyorsunuz. Örneğin mesela beş divine dedik ya en pahalı. Bana en iyi eldivenleri göster diyorsun. Hani ucuzdan pahalıya göre sıralama, en pahalısı. Hocam geliyorsunuz burada Summarize'a tıklıyorsunuz ve Summarize'a en yüksekten en aşağı doğru gidiyor ve buradan gördüğünüz itemler en iyi itemler bizim build için veya herhangi bir build'de trade linklerine ulaşmak için buradan bakabiliyorsunuz. Örneğin mesela bu item harika bir item. Neden? Tier dört Fire, Tier dokuz Cold, Tier sekiz Lightning Damage, Crit Damage bonus falan fistan baya baya güzel arkadaşlar bu item bizim build için. Buradan görebiliyorsunuz. En iyiden en kötüye göre sıralıyorsunuz. Mesela iki Divine'e gayet iyi bir, gayet çek gibi bir item gibi buradan bakabiliyorsunuz artık. Path of Building programında kullanabilirsiniz. Kullanmak için de şu videoyu izleyebilirsiniz. Burada daha ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Dördüncü göstermek istediğim şey ise Sitesi ise Craft of Exile. Craft of Exile'e geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan PoE bir veya PoE iki değişikliği yapabiliyorsunuz. Örneğin mesela şu an tıkladım. PoE ikideyim artık. PoE ikide burada ise item craft ederken mesela hangi iteme hangi modlar gelebiliyor? Örneğin mesela şu eldiven diyorum. S T R eldivenine, S T R base eldivene hangi modlar gelebiliyor? Görüyorsunuz değil mi? Suffixlerde gelebilecek bütün modlar var burada. Prefixlerde gelebilecek bütün modlar var. Hani hangi modlar gelebilir buradan çok rahat bir şekilde bakabiliriz. Burada yine diğer itemlar var burada her şey. Sonrasında en güzel kısımlarından bir tanesi ise emülatör. Emülatör kısmında herhangi bir şekilde create new item deyip eldiven deyip S T R eldiveni deyip hani buradan base'inizi seçiyorsunuz ve buradan item level ve quality'yi seçiyorsunuz. Sonrasında burada craft yapabiliyorsunuz direkt. Hani hiç şekilde harcamadan önünüzü görebiliyorsunuz örneğin. Essence of Battle atarsam ne oluyor bu iteme? Sonra onu da yaptım, bir daha at. Onu da attım, bir daha at. Buna hangi esans atılabilir gibi bakabiliyorsunuz. E, alchemy attığınızda ne oluyor gibi bakabiliyorsunuz. Veya buradan Jewel yapacaksınız. Emerald Jewel geliyorsunuz. Buradan Jewel craftlayabiliyorsunuz. Örneğin mesela buna Transmutation veya Augmentation atınca neler gelebiliyor veya gelebilecek genel modları da yine aynı şekilde buradan görebiliyorsunuz. Emerald'a gelen modlar mesela yine keza burada her şey var. Bu programı da kullanabilirsiniz. Özellikle Path of Exile ikiye craftlar, yeni craft metotları geldikten sonra bu sitenin değeri daha da artacağını düşünüyorum. O yüzden şimdiden bilmekte fayda var. Şimdi göstereceğimiz arkadaşlar bir site vesaire değil, bir T F T uygulaması. T F T arkadaşlar bir Discord topluluk sayfası ve çok güzel bir sayfa. Neden? Çok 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 önemli. Çünkü örneğin bir item alacaksınız, logbook almak istiyorsunuz. Logbook elli kişi yazmanız lazım normal trade. Trade abi elli kişi yazıyorsun, yüz kişi yazıyorsun ve cevap da alamıyorsun işin komiği. Ama mesela burada direkt arkadaşlar gördüğünüz gibi seksen tane logbook var adam. seksen logbook'u direkt bulk olarak alabiliyorsunuz. Hepsini bir anda alabiliyorsunuz. Yeter ki parasını verin. Örneğin mesela binden fazla stok var diyor. Örneğin altı yüz tane logbook almak için trade sitesinde yüz, iki yüz, üç yüz kişiye vesaire yazmanız gerekiyor. Ama işte buradan geliyorsunuz, direkt gördüğünüz gibi altı yüz tane logbook'u bir kişiden alabiliyorsunuz. Böyle bir toplu alımlarda çok işe yarıyor bu topluluk. Bir diğer işe yarar tarafı ise boss carry kısmı arkadaşlar. Buradan boss carry bulabiliyorsun. Örneğin benim bir boss'um var hocam. Arbiter boss'u. Bunu kesmem lazım. Veya hocam Sekhemas carry yapmak istiyorum. Trial carry de var aynı şekilde. Ben bir Sekhemas'ımı carrylettirmek istiyorum. Gördüğün gibi bir Divine'e carryliyor. Veya on üç Chaos'a carryliyor. Bir Divine veya yirmi Chaos'a carrylerim diyor. Gördüğünüz gibi buradan direkt carry bulabiliyorsunuz. Adam geliyor senin bir iç boss'unu kesiyor veya Arbiter boss'unu kesiyor. Artık hangi boss'la ihtiyacın, yardımı, yardıma ihtiyacın varsa burada gelip kesebiliyor ve o açıdan çok faydalı oluyor. Veya leveling carry yine aynı şekilde, ben leveling uğraşmak istemiyorum hocam diyorsanız yapmanız gereken şey buradan gelip leveling carry buluyorsunuz. Adam sizi kaç saat diyor mesela, iki saat üç saatte direkt sizi carryleyebiliyor. Act altıya taşıyabiliyor.
Örneğin mesela üç saat. üç saatte ben seni Act birden alırım, Act altıya taşırım diyor. Bunun gibi parry özelliği olsun, bulk item alımında olsun çok faydalı olacağını düşündüğüm bir Discord sayfası. Buna da bakabilirsiniz. Discord'un linki de videonun açıklama bölümünde olacak arkadaşlar. Umarım faydalı video olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ayın beşinde görüşürüz arkadaşlar. Ve çekiliş olacak. dört kişiye Path of Exile iki hediye edeceğiz.